Merhaba, BİM'in yirmi bir Ocak iki bin yirmi beş Salı gününden itibaren geçerli olacak harika aktüel ürün kataloğunu sizler için inceledik. Gıda ürünlerinden atıştırmalıklara, kişisel bakım malzemelerinden mutfak ihtiyaçlarına kadar birçok kategoride uygun fiyatlı ürünler bu hafta sizlerle. İlk olarak gıda ürünleriyle başlıyoruz. Bu hafta hem bütçe dostu hem de kaliteli markaların yer aldığı BİM kataloglarında neler var? Hep birlikte bakalım. Saban kırmızı mercimek iki buçuk kilogram doksan üç lira, Saban pilavlık bulgur iki buçuk kilogram elli lira, Saban köftelik bulgur iki buçuk kilogram elli lira, Saban nohut iki buçuk kilogram yüz on sekiz lira, Akhisar uslu siyah zeytin bir kilogram yüz otuz dört lira elli kuruş, Kilikya beyaz sirke beş litre yetmiş dokuz lira elli kuruş, Kent Boringer karbonat bir kilogram kırk yedi lira elli kuruş, Efsane ekonomik pilavlık pirinç beş kilogram yüz elli sekiz lira, Sunar mısır yağı beş litre iki yüz yetmiş dokuz lira, Birma margarin paket dört adet iki yüz elli gram elli dokuz lira elli kuruş, Sinangil irmik beş yüz gram yirmi bir lira elli kuruş, Dardanel kalite ton balığı yüz elli gram otuz dokuz lira elli kuruş, Yayla hazır yemek makarna çeşitleri iki yüz elli gram yirmi yedi lira elli kuruş, Yayla haşlanmış bakliyat çeşitleri yüz elli gram yirmi iki lira elli kuruş, Pasta Villa makar-, makarna beş yüz gram yirmi dört lira yetmiş beş kuruş, Pasta Villa taglia, tagliatelle makarna beş yüz gram kırk dört lira elli kuruş, Filiz yumurtalı bukle makarna üç yüz elli gram yirmi iki lira elli kuruş, H P barbekü sos dört yüz altmış beş gram altmış dokuz lira elli kuruş, Pek Food sebzeli erişte çeşitleri dört yüz gram yirmi dokuz lira elli kuruş, Destan karışık baharat çeşitleri iki yüz elli gram kırk dokuz lira yetmiş beş kuruş, Ketçap az yağlı mayonez aile paketi dokuz yüz gram ve yedi yüz seksen gram doksan dört lira elli kuruş, Nar ekşisi üç yüz elli mililitre elli dört lira elli kuruş, Koska üzüm pekmezi bin üç yüz gram yüz on beş lira, Gesaş tahin bir kilogram yüz on dokuz lira elli kuruş, Doktor Oetker üçlü puding çeşitleri otuz yedi lira elli kuruş, Eti Lifalif ince öğütülmüş yulaf ezmesi altı yüz altmış beş gram elli dokuz lira, Antalya gurme reçel çeşitleri iki yüz doksan gram otuz yedi lira elli kuruş, Lavaş ekmek sekizli paket otuz sekiz lira elli kuruş, İyotlu tuz beş yüz gram on iki lira elli kuruş. yirmi bir Ocak'tan itibaren BİM'de satışa sunulacak çikolata ve atıştırmalık ürünler arasında sütlü Almanya çikolatası, Alpia yüz gram yirmi dokuz lira elli kuruş, çilek aromalı yoğurtlu Almanya çikolatası, Alpia yüz gram yirmi dokuz lira elli kuruş, sütlü fındıklı Almanya çikolatası, Alpia yüz gram yirmi dokuz lira elli kuruş ve sütlü çikolata Toblerone yüz gram elli beş lira fiyatlarıyla dikkat çekiyor. Frambuaz dolgulu kek biskolata Pia yüz gram otuz dokuz lira, pirinç patlaklı sticks biskolata otuz dört gram yirmi bir lira elli kuruş, çikolata kremalı gofret biskolata Veni yüz on gram yirmi beş lira ve kakao kremalı fındık kreması Milka üç yüz elli gram yüz on dokuz lira fiyatıyla satışta.
Vanilya dolgulu kurabiye, New Yorkers yüz altmış gram elli beş lira, Hindistan cevizli mini kek, Pop kek yüz seksen gram otuz dört lira, mini yumurta Ozmo yüz elli dört gram doksan beş lira ve çikolata kremalı rulo gofret Wafer Master dört yüz gram doksan dokuz lira fiyatıyla öne çıkıyor. Yumuşak şeker marshmallow, Bebeto iki yüz elli gram yirmi sekiz lira elli kuruş, yumuşak şeker Bebeto yüz yirmi gram yirmi dokuz lira elli kuruş, oyuncaklı sakız Sleeve Top sekiz gram otuz beş lira ve falım sakız bir nokta dört gram yüz adet seksen dört lira fiyatıyla raflarda. Susamlı çubuk kraker Ülker yüz elli gram on sekiz lira, Ülker pastil çeşitleri yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruş, çekme helva Miskos iki yüz kırk gram kırk dokuz lira elli kuruş. Antep fıstıklı rulo pişmaniye Miskos iki yüz yirmi gram elli dokuz lira, pişmaniye Miskos yüz elli gram yirmi dokuz lira elli kuruş ve kakao kaplamalı pişmaniye Miskos iki yüz gram elli dokuz lira fiyatlarıyla satışa sunuluyor. Hazır kahve çeşitleri, Kahve Dünyası on altılı kırk dokuz lira elli kuruş, bitki ve meyve çayı çeşitleri on altılı yirmi dokuz lira elli kuruş, buzlu çay, şeftali aromalı iki buçuk litre otuz dört lira elli kuruş fiyatıyla bu hafta katalogda yer alıyor. Şimdi ise kozmetik ve kişisel bakım ürünlerine göz atalım. Golden Rose'un şık ve kaliteli ürünleri arasında Lip Gloss yüz beş lira fiyatıyla öne çıkıyor. Çeşitli renk seçenekleriyle oje otuz beş liradan, uzun ve dolgun kirpikler için tasarlanmış Smoky Lashes Prestige maskara ise doksan dokuz liradan satışta. Makyaj tutkunları için ideal bir ürün olan Natural Love aynalı beşli fırça seti yüz otuz beş lira fiyatıyla makyaj çantalarına şıklık katıyor. Çocuklar için özel olarak hazırlanan Pop Girls makyaj seti iki yüz yetmiş dokuz liralık fiyatıyla eğlenceli bir seçenek sunuyor. Göz çevresi bakımı için tasarlanmış Natural Love gözaltı serumu, roll-on başlığı ve C vitamini içeriğiyle cildinize canlılık kazandırıyor. Yüz bakımına farklı bir dokunuş isteyenler için Natural Love Glitter Gel yüz bakım maskesi yetmiş beş lira. Pratik bir ürün arayanlar için Natural Love kalem şekilli lip gloss yüz otuz dokuz lira fiyatıyla öne çıkıyor. Parfüm ve deodorant kategorisinde zarif bir koku arayanlar için N G yüz mililitrelik parfüm yüz dokuz liradan satışta. Privacy markasının iki yüz mililitrelik kadın ve erkek deodorantları yetmiş beş liralık fiyatlarıyla günlük kullanım için uygun bir seçenek. Cilt ve el bakımında Natural Love kağıt yüz maskesi otuz dokuz lira elli kuruş fiyatıyla cilt bakımınızı desteklerken Dalan üç litrelik zeytinyağlı sıvı sabun seksen iki lira elli kuruş fiyatıyla doğal bir temizlik sunuyor. Dudak bakımında ise Vaseline dudak nemlendiricisi yetmiş beş lira fiyatıyla öne çıkıyor. Bebek bakımında Agu Baby bebek bezi Maxi, Junior ve X Large seçenekleri her biri iki yüz yirmi dokuz lira fiyatıyla satışta. Çorap ve iç giyim kategorisinde Çesilli termal külotlu çorap yüz on dokuz lira, ten görünümlü iç polar külotlu çorap ise yüz seksen dokuz liradan satışta. Çocuklar için hazırlanan şardonlu termal soket çorap otuz dokuz lira elli kuruş fiyatıyla kış aylarının vazgeçilmezi. Kadın ve erkekler için sunulan yün soket çorap yirmi dokuz lira elli kuruş, termal soket çorap ise kırk dokuz lira elli kuruş fiyatıyla ekonomik bir çözüm sunuyor. Çocuk aksesuarlarında Naturalove toka ve postiş seti otuz dokuz lira fiyatıyla şıklığıyla öne çıkıyor. Ayrıca Naturalove çocuk çantalı aksesuar seti yüz elli dokuz lira ve Naturalove saç aksesuar seti yüz doksan dokuz liradan satışta. Hijyenik pet kategorisinde Molpet gece hijyenik pet yirmi ikili paket altmış beş lira, Molpet günlük hijyenik pet altmışlı paket ise altmış dokuz lira fiyatıyla uygun bir alternatif oluşturuyor. Temizlik ve ferahlatıcı ürünler kategorisinde Komili ıslak havlu üçlü paket otuz dokuz lira elli kuruş, Blume on altı rulo kağıt havlu yüz yirmi dokuz lira, Belinno yirmi dört rulo tuvalet kağıdı yüz otuz beş liradan satışta. Evlerinde ferah bir atmosfer yaratmak isteyenler için Naturalove bambu çubuklu oda kokusu doksan dokuz lira fiyatıyla kullanıcılarını bekliyor. Son olarak Palmolive altı yüz elli mililitrelik duş jeli yetmiş dokuz lira ve silikon led gece lambası iki yüz yetmiş beş lira fiyatıyla katalogda öne çıkan diğer ürünler arasında. Bu hafta BİM yirmi bir Ocak iki bin yirmi beş Salı kataloğunda yer alan harika ürünleri sizler için inceledik. Gıda ürünlerinden tatlılara, kişisel bakım malzemelerinden mutfak ihtiyaçlarına kadar birçok fırsat sizleri bekliyor. Bu fırsatlardan yararlanmak için yirmi bir Ocak Salı günü en yakın BİM mağazasını ziyaret edebilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve daha fazla aktüel ürün içeriği için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Siz bu haftaki katalogdan en çok hangi ürünü beğendiniz? Görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.